Merhaba, bugün Er-Razi'nin mantıkla ilgili olan bilimine biraz değineceğiz. Aslında biraz baktım, kurcaladım, gördüm. Bana sıkıcı geliyor ama ne yapalım ya, ben de hiç video çekmek istemiyorum böyle. Zorla video çekiyoruz burada, hiç gerçekten ne video çekmek istiyorum ne bir şey yapmak istiyorum, öyle boş boş video çekiyoruz işte. Bu Er-Razi'nin inceleyeceğiz. Er-Razi kimdir? on ikinci yüzyılda İran'ın Rey şehrinde doğmuş, Buhara, Herv, Harizm gibi önemli merkezlerde eğitim almış kelamcı filozoftur. Mantık, Kur'an'ı ya da dini meseleleri anlamak değil, bunu mantıklı bir temel üzerine oturmak istemektedir düşünce yapısında. Mantık nedir? Er-Razi'ye göre ne işe yarar? Bugün Bugün mantık ne olmak şeklinde algılandığını biliyoruz. Fakat İslam dünyasında özellikle Gazali'den sonra mantık felsefesinin dışına taşar, kelamcıların elinde bir yöntem halinde gelişir. Er-Razi bu süreç noktasında dönüm noktasına gelir. Er-Razi'ye göre mantık zihnin doğru düşünmesini sağlayan bir araçtır. İnsan zihni yanılabilir. Er-Razi biraz daha burada seküler dediğimiz düşünceyi sorgulayan, e, kelam ve mantık ilimlerini kuran dediğimiz bir şekilde e, bir şeydir. Hani burada oturup muhafazakar değil de muhafazakar olmayan bir şekilde bunları yapmıştır. İki bölüme ayrılıyormuş. Tasavvuf, kavram, bir şeyi düşünmek ama hakkında henüz bir yargıya varmamak. Tasdik, hüküme, hükmetmek, kavramlar arasında bir ilişki kurmak, şu doğru ya da şu yanlıştır. Klasik İslam mantığında çok önemli çünkü hükme ulaşabilmek için önce kavramların ne olduğunu anlamamız gerekir. Ha, tasavvur. Kanka bir şey hakkında kavram vermeden önce, tasdik, hüküm vermeden önce ben amına koyayım ya. Kavram, tasdik. Başka video çekeceğim. Ya bu ya. Bekle dur. Kavram ve tasdik var.
Şimdi kavram düşünmek, kafa yormak, tasdik hükmetmek işte. Yani bir şey hakkında düşünüyorsunuz ama hani her bir karar vermiyorsunuz. Mesela bardak var. Ben bu bardağın neri üstüne düşünüyorum, bardak var. Ama hüküm vermiyorum falan. Bir işe yaramıyor. Er-Razi kimdir? Tasa, tasdik, kelam ve mantık, Er-Razi mücadele alanı. Ee, gelenekçi çerçeveden yaptığı mantığı yenilik ve bidat olarak görmek. Felsefecinin yaptığı mantığı metafiziğin temeli saymak. Er-Razi bu ikisinin tam ortasındaydı. Akıl ve vahiy çatışmaz, yeter ki doğru düşünme yolları izlensin. Ha, burada bir vahiy geliyor. Vahiy geliyor. Tartışılıyor işte böyle miymiş, böyle miymiş falan da filan da fiş mekanda. Eleştiriler var. Şüphecilik. Şüphecilik olarak değerlendiriyor ama şüphecilik yapıcı şüpheciydi. Şimdi mesela şey gibi hadis gelmiş, tamam mı? Hadis doğru mu? Fıkıh hadis, hadis mi? Sahih hadis mi? Hani hadisin doğruluğunu bile kontrol ederken aynı şekilde kelama başvuruyor. Yani bu kelam doğruysa Kur'an'ın mesela bir alanında bir Kur'an'ın bir ayetiyle ilgili bir hadis var diyelim. Bu hadisin genel anlamda mesela çatışıyor mu çatışmıyor mu? Kur'an'ın geneli bakılıyor. Genelinden bir kelam mantık yürütülüyor. Çatışmıyorsa bu hadis doğrudur. Çatışıyorsa bu hadis yanlıştır. Bu hadisin çatışıp çatışmadığını anlamak için burada bir şeyler yapmak gerekiyor. Yani Kur'an'ın geneline bakıp bu çatışıyor mu, çatışmıyor mu ya da çatışsa bile ne olacağı hakkında fikir yürütmek gerekiyor. İşte çatışmıyorsa bu kelam ve mantık arasındaki fark, kelam biraz daha yoruma açık dediğimiz, kelam bir de söz demek aslında. Kelam söz söylemek, yoruma açık olan kısımlar olarak yapıyor. Er-Razi'nin etkisi sadece İslam dünyasına sınırlı kalmadı. Batı'da Latince'ye çevrilen bazı eserlerin Orta Çağ skolastik düşüncesini de etkiledi. Ama en çok etkiyi Osmanlı medreselerinde gördü. on beşinci yüzyılda mantık medrese müfredatından vazgeçmez parçası bu Er-Razi'nin katkısı çok büyüktü. Ee, Peki bu bize nasıl söyler? Aklı olmayan din de olmaz. Yani hakikate ulaşmak için inanç yeterli değil, onu düşünmek gerekir. Yani akıl yoksa din de yoktur diyor. Yani bir bir şekilde eylemlerimiz var. Eylemlerimizi yapıyoruz ama din de gerekli oluyor bunun için. Aklı olmayanın dini de olmaz aslında çok mantıklı bir görüş. Konu buraya kadar. Hiç çekesim de yok, ne video çekesim var amına koyayım, ne YouTube yapasım var, hiçbir şey yapasım yok amına koyayım. Burada bok gibi yaşıyoruz. Öf, keşke para olsa da yurt dışına gitsem.